Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu da bahçe arkadaşım Utku.
Merhaba.
Evet. Şimdi başladım. Evet arkadaşlar, Minecraft'ı açtık. Ben şu an kanalın arkasındayım. Utku şu an oynuyor. Utku, ne yapacaksın şimdi?
Odun kıracağım.
Evet arkadaşlar, şu an kamera küçük olabilir. Utku kazma yap bence veya şey yok.
Odun kırmadan nasıl yapabilirim Ceyhun?
Tamam işte odun kırdıktan sonra
Yapıyorum şu anda. Kırıyorum işte.
çapada yapabilirsin.
Çapayla ne yapacağım?
Ben de bilmiyorum.
Ha, çapa ekimde şöyle diyor.
Ağaç kıran şeylerin adı neydi ya?
Ne? Neyden bahsediyorsun sen?
Hani ağaç kırıyordun ya.
Balta.
Heh, evet balta yap.
Bence ilk önce kazma yapmalıyız.
Arkadaşlar şu an kusura bakmayın gözükmüyor. Utku yerin altına niye gidiyorsun?
Taş kazıyorum Ceyhun. Keşke şurada bir kömür bulsak.
Aynen.
Hemen madene girip elmas bulmaya çalışacağım.
Buradan madene kaz işte bayağı bir.
Ya Ceyhun, Minecraft oynamayı bilmiyorsun galiba ya.
Evet.
İlk önce bir gelişirsin Ceyhun. Anladın mı?
Hı hı.
Şöyle hemen bir taş kazma. Taş bir, hatta iki tane. Hayır ya. Vazgeçtim. Bir tane balta. Bir tane kılıç.
Arkadaşlar kamera değişik gözüküyor. Heh, tamam görebiliyor musunuz arkadaşlar?
Evet. Kılıcımızı birinci slota alalım. Şimdi birazcık daha taş kazacağım ve fırın yapacağım. Allah!
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar umarım bu videoya 5 like gelir. Sabahki videoya attım 5 like gelmedi arkadaşlar. Çok üzüldüm arkadaşlar. Umarım 5 like atarsınız arkadaşlar. Kanalda abone olsun tam olsun arkadaşlar ya. Bir de arkadaşlar bir de yorumlara alt kısımda bana ne yapayım filan şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesaj gönderebilirsiniz. Hangi videolar çekeyim? Günde kaç tane video çekeyim? Yani arkadaşlar siz yeter ki bana isteyin yani. Yazın. Arkadaşlar.
Oyuna drop mu?
Şimdi oyuna devam.
Evet arkadaşlar, şimdi başladık arkadaşlar.
Hemen yün toplayalım.
Utku tek attın.
Kritik vurdum.
Evet. Utku şuradaki kahverengi de al ya.
Hani gri demek istedin galiba.
Evet.
Kaç tane koyun var lan burada?
Utku koy ben. Kurban bayramı geçti. Arkadaşlar şu an görebiliyor musunuz? Büyük ihtimal görüyorsunuzdur yani. Yakından bak.
Tavuk gördüm. Ben katilim. Tavuğu verin bana. Herkesi öldüreceğim. Psikopat. Oo, baka bak lan.
Efendim?
Baka bak.
Oha!
<laughs> Birazcık da koyun meşe toplayalım.
İnşallah arkadaşlar şu an kamera düzgün gösteriyordur. Bir yere sabitledim de. Yani sabitlemedim. Şu an eline bakıyorum. Şu an kameraya bakmıyorum. Bir sorunumuz varsa da sorarsanız işte şey.
Seni kesmeyeceğim. Sen uğurlusun. Yüzüme başarım. Hadi madene inek. İlk önce şey yapacağım ben. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Heh, yatak yapacağım.
Arkadaşlar bu video belki uzun sürebilir. Ondan canım sıkılmıyor.
Elmas bulana kadar bitmeyecek. Tam 3 elmas. Anladın?
Anladım.
Merdiven yaparak ineceğim. Hemen bir demir zırh olmam lazım. Aa.
Ne oldu?
Neyse boşver. Şu anda Game Rule Keep Inventory açık değil.
Ne oldu Utku?
Bu arada. Yani ölünce bütün itemlerimiz gidecek. Onun için ilk önce hileye gireceğiz. Sonra şeye giriyorsun. Neydi onun adı? Tekrar survival'a giriyorsun. Aa, kömürümüz yok.
Ana.
Bir dakika. Dur dur.
Arkadaşlar bu videoyu bitirmemiz lazım. İşte hemen Utku el salla. Utku. Arkadaşlar bu videoya lütfen like atın, beğen atın, yorum yazın, abone olun arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videomu arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar olsun arkadaşlar. Bugün galiba video atamayacağım. Yani belli olmaz. Hiç belli olmaz biliyorsunuz. Görüşürüz.
Görüşürüz.